Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Suriye'de ortalık yine toz duman, Türkiye'de Fırat'ın doğusuna yönelik tehditler yine havada uçuşuyor. Ebu Muhammed el-Colani yönetimi federalizme karşı çıkıp ademi merkeziyetçi çözüme açık duran bir pozisyona doğru esnerken Dürziler ve Kürtler el yükseltiyor. Bu tehditlerin ya da tehditlerdeki yükselişin nedeni bu. Dürzlerin iki gösteride seslendirdiği bağımsızlık çağrısını Dürzi ruhani lideri Şeyh Hikmet el-Hicri de açıkça sahiplendi. Ardından PYD Başkanlık Konseyi üyesi Salih Müslim de ya özerklik ya bağımsızlık anlamına gelebilecek bir çıkış yaptı. Yeni Suriye hükümeti ademi merkeziyetçiliği kabul etmezse bağımsızlık istemek zorunda kalacaklarını söyledi. Ankara el yükselten bu çıkışları oldukça sert bir tutumla karşılıyor ve bu gidişatı doğrudan İsrail'in etkisine, müdahalelerine bağlıyor. Temmuz'da Süveyde'deki katliamdan sonra İsrail'in desteğini garantileyen Şeyh Hicri'nin tutumuyla başlamak istiyorum. Güney Suriye için bağımsızlık çağrısı yaptı. Önceden merkezi güçler Süveyde'ye gelmesin, Dürziler kendi bölgelerinin savunmasından sorumlu olsun, vali de Süveyde'den seçilsin gibi koşullarla bir yaklaşım sergileniyordu. Yani Esad'ın devrilmesinden sonra. Bu adı konulmamış bir özerklik arayışına tekabül ediyordu. Temmuz'da malum katliamlar yaşandı. İsrail müdahale etti. Sonra Dürziler sivil idare için hukukçulardan oluşan bir komite oluşturdu. Askeri kanat olarak da 35 milis gücünün birleşmesiyle ulusal muhafız gücünü ilan ettiler. Bu gelişmeleri takiben Şeyh Hicri çıtayı iki kademeli olarak yükseltti. Birkaç gün önceki mesajında ayrı bir bölge kurulmasını istemişti. Dün yayımlanan video kaydında ise bağımsızlık talebinde bulundu. Özetle şunu söyledi: toplum olarak bize uyanı arıyoruz. Meydanlarda gerçekleşen gençlik buluşmaları, yaygın hareketlilik ve evlatlarımızın büyük fedakarlıkları karşısında artık bağımsızlıktan başka hiçbir şeyi müzakere edecek halimiz kalmadı. Bağımsızlık tartışmaya açık bir seçenek değil, mutlak bir zorunluluk haline gelmiştir. Dürzi toplumu Güney bölgesi için bağımsızlık talep ediyor. Bu Güney bölgesi ifadesini kullanıyor. Tabii Güney bölgesi sadece Süveyde'yi kapsayan bir yer değil. Bir tarafta Dera var.
ve birazcık daha İsrail'e doğru Kuneytra, bir de tabii ki Şam kırsalı var. Şam kırsalı dediğimiz bölge çok büyük ama Batı Şam kırsalı demek belki daha doğru olabilir. Hicri hedefi güvenlik ve onurun korunması olarak ifade ediyor. Bu onur meselesi Dürzilerde dini inancın da bir parçası olarak çok fazlasıyla duyacağımız şey. Süveyde'deki ana meydanın ismi de Onur Meydanı, Kerame Meydanı ve milis güçlerde Kerame güçleri. Gelecekteki yapının büyük güçlerle ve medeni toplumlarla uyum içinde olacağını da söylüyor Dürzi. Uluslararası toplumu bağımsızlık ilanına destek vermeye de çağırıyor. Dünya ülkeleriyle ortaklıklar istiyoruz diyor. Ulusal muhafızların askeri kanat olarak garantör devletler tarafından desteklendiğini de öne sürüyor. Orada yani garantör devlet ifadesi ile başladı mı bir cümle, orada İsrail'den başka bir devlet yok görebildiğimiz kadarıyla, ki İsrail'de ABD'nin nihai tercihlerine ve kendi çıkarlarına göre pozisyonunu değiştirebilir. ABD'nin burada yapmak istediği şeyler var. Özel temsilci, Suriye özel temsilcisi Thomas Barak'ı izliyoruz bir süreden beri. Son mesajında da tekrarladı, Suriye'de B planı yok dedi. Ve merkezin etrafında diğer yapılarında entegrasyonunu öngören bir A planından bahsediyor. Ve Suriye ile İsrail arasında bir güvenlik anlaşması hedefliyor. Bunun için arabuluculuk yapıyor. İsrail aradığı güvenlik anlaşmasını kabul ettirebilirse oyunun kuralları da ona göre şekillenecektir ya da değişecektir. Değişmeyen hedef ne? Güney Suriye'nin silah ve askerden arındırılması ve işgal ettiği yerlerde işgal ettiği yerleri tutmak. İsrail ordusu açısından, İsrail açısından bunlar. Bunlar olduğu sürece diğer hassasiyetler yerini başka şeylere bırakabilir. Öte yandan yeni Suriye yönetiminin birkaç ay içinde çuvallayacağı ve ABD'nin tanıdığı büyük krediyi geri çekebileceği, tutumunu değiştirebileceği konusunda da bahisler açılmış durumda. Bu ihtimal Colani'ye destek veren eski muhalif figürlerden bazılarının şimdi yönetime cephe açmasına bağlanıyor. Colani ise vilayetleri ziyaret etmeye başladı. İdlib, Humus, Hama gibi vilayetleri gezdi ve turuna devam edeceği de söyleniyor. HTŞ medyası ya da yeni yönetimi destekleyen medya diyelim, Colani'ye büyük bir teveccüh olduğuna dair propaganda yapıyor. Tabii bu mecralardan aksi bir yayıncılık beklemek zor. Güçlü bir çöküş yaşanmadan ya da alternatif oluşmadan ABD gibi ülkeler dereyi geçerken at değiştirmez kolay kolay. Aleviler de bu arada örgütlü olmasalar da ademi merkeziyetçi bir çözümün kendilerini HTŞ'nin hışmından koruyacağına inanıyor. O taraftan da çağrılar var. Peki girişte sözünü ettiğim PYD Başkanlık Konseyi üyesi Salih Müslim ne dedi? Ki bugün Türkiye'de sanırım sözlerini manşetlerine taşımayan internet sitesi, gazete kalmadı. Kürdistani Nüve gazetesinden Ferit Dilşad'a konuştu. Yeni Kürdistan gazetesi. Salih Müslim'in temel vurguları şöyle, özetleyerek ama birebir aktarmak istiyorum. Sorunlar Şam hükümetiyle diyalog yoluyla barışçıl çözülmelidir. Savaş çözüm değildir. Bunu hep söylüyorlar. İkincisi, Suriye'nin bölünmesini istemiyoruz. Şam ile 8 maddelik bir anlaşmamız var. Her maddenin uygulanması için ortak bir komite kurulmalıydı ama Şam hükümeti bundan geri adım attı. 10 Mart entegrasyon anlaşmasını kastediyor. Üçüncüsü, Kürt meselesi uluslararası bir meseledir ve uluslararası çabayla çözülmelidir. Burada Suriye'de dahil olan ana aktörleri de bir şekilde müdahale etmeye çağırıyor, çözüm yönünde tabii ki. Devam ediyoruz. Uluslararası güçler Orta Doğu'da istikrar istiyor. Şam adaletsiz bir istikrar istiyor. Biz ise adaletli bir istikrar istiyoruz. Tek çözüm demokrasidir. Rojava için en iyi sistem ademi merkeziyettir. Biz bir daha merkeziyetçi sisteme dönmeyeceğiz. 2011 öncesine dönmeyeceğiz. Aleviler, Dürziler ve Kürtler de ademi merkeziyet istiyor diyor. Ve kritik cümleyi şöyle kuruyor. Suriye'de ne tam merkezi bir sisteme ne de 2010 öncesi koşullara dönüşü asla kabul etmeyeceğiz. Yeni Suriye hükümeti ademi merkeziyetçiliği tanımayı reddederse bağımsızlık talep etmek zorunda kalacağız. Suriye Demokratik Güçlerinin tasfiyesini de kabul etmiyoruz. Bölgemizi kendi güçlerimiz korumalıdır. Ve Türkiye ile ilgili kısım, Türkiye kendi içinde barış isteyip Rojava'yı tehdit edemez. Türkiye bu tutumunu değiştirmek durumundadır. Biz Türkiye'ye düşmanlık yapmadık. Türkiye Şam hükümetine baskı yapmalı ki Kürt meselesi çözülebilsin.
Bir de İsrail meselesi var. Gündemde olan bir konu. Kürtler İsrail'e nasıl bakıyor ya da ilişkileri var mı? Bu konuda da şunu söylüyor. Kürtler İsrail karşıtlığı yapmadı. Tarihte Kürtlerle İsrailler arasında ilişkiler oldu. Ancak İsrail Kürt halkının haklarını sadece sözde dile getirdi. Fiiliyatta bir şey yapmadı. Herkesle dost olmaya hazırız ama şimdiye kadar İsrail'le hiçbir ilişkimiz olmadı. Evet, Salih Müslim ademi merkeziyetçiliğin özerklik, bölgesel yönetim, federalizm ve konfederasyon gibi biçimleri olduğunu da hatırlatıyor. Bu açıklamada bağımsızlıkla ilgili cümle hariç diğerlerini gazetenin internet sitesindeki haberinden aldım, aktardım. Buraya sonradan müdahale edildiği için mi bu cümle silindi bilmiyorum. Ama bağımsızlıkla ilgili bu cümleyi ANF ve BBC dahil pek çok yayın organı aktardı. Ve baktığımda pek çok yere baktım. Bir yalanlama ya da bununla ilgili bir düzeltme vesaire de görmedim. Bu çıkış özerkliği garanti altına almaya dönük bir pazarlık stratejisi mi yoksa lafın gelişine çekilmiş bir şut mu ya da gerçekten de bir el yükseltme mi? Bunu önümüzdeki süreçte göreceğiz. Suriye'yi kuşatan koşullar ortada. Bunu hepimiz biliyoruz, izliyoruz. Bağımsızlık ya da bölünme gibi senaryolar Suriye'de dahili olan uluslararası aktörlerin tercih ve tutumlarından çok bağımsız gelişebilecek bir yol değil ya da yollar değil. Ankara'daki değerlendirmeler SDG'nin 10 Mart Anlaşması ile ilgili tutumunu ABD ve İsrail'in izlediği politikalara bağlıyor. Bu konuya hem Cumhurbaşkanı Erdoğan hem de MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli girdi. Mesajların tonu giderek de sertleşiyor baktığımız zaman bir süreden beri. Bugünkü açıklamalar da öyle. Erdoğan Çin'den dönüşte mahiyetindeki medya unsurlarına sordurtulan sorulara yanıt verdi. Soru yanıtından daha dikkat çekiciydi yani bana göre. O yüzden önce soruyu aktarmak istiyorum. Soru şöyle: yönünü Ankara'ya ve Şam'a dönenler kazanacak, kıblesini şaşırıp kendilerine yeni patronlar arayanlar kaybedecek sözleriniz İsrail'de büyük tedirginlik yarattı. İsrail, Suriye'de milli dayanışma ve kardeşlik sürecini Suriye'de YPG üzerinden sabote etmeye mi çalışıyor? YPG'nin mutabakata rağmen Suriye ordusuna katılmasını engelleyen İsrail midir? Soru bu. Soruların danışmanlar tarafından onaylandığı ya da dikte ettirildiği dikkate alındığında İsrail'i mimleyen bu bakış açısının sarayda da hakim olduğu sonucunu çıkarabiliriz. Peki Erdoğan'ın yanıtı neydi? Onu da aktaralım. İşte yanıtı şu.
Suriye topraklarında karışıklık çıkarmak isteyenlere ne biz göz yumarız ne de Şam yönetimi buna rıza gösterir. Biz Suriye'nin bütün renkleriyle bir ve bütün olmasını isteriz. Suriye Cumhurbaşkanı Ahmed Eşşara bizim gibi düşünüyor. Suriye'de kaos çıkarmak isteyenler çok fazla. Bunların kim oldukları malumdur. Onun için Suriye'yi yalnız bırakmayacağız. Devamlı onların yanında duracağız. Suriye'nin yeniden ayağa kalkmasını kimse engelleyemeyecek. Kaosa yatırım yapan savaş baronları bu sefer kaybedecek. Arap, Kürt, Türkmen, Nusayri, Sünni, Hristiyan fark etmeksizin tüm kesimleriyle Suriye halkı kazanacak. Şunu da çok net ifade etmek isterim. Her kim bu süreci baltalamaya çalışırsa bunun faturasını öder. Pek çok tarafa mesaj verdiğini söyleyebiliriz Erdoğan'ın. Erdoğan'ın isim vermeden kurduğu İsrail bağlantısını Bahçeli doğrudan kurdu. Bahçeli yazılı bir açıklama yayımladı ve şöyle dedi. SDG, YPG'nin sürekli yeni dayatmalarla gündemi meşgul etmesi, özerklikten bağımsızlığa varıncaya kadar sıralı talep listelerini paylaşması, ABD, İsrail'in oyuncağına dönüşmesi vahim bir karmaşanın ön habercisidir. Geldiğimiz bu aşamada iki seçenek kalmıştır. Suriye'de ya barış ve istikrar hakim olacak ya da İsrail'in tahayyülündeki parçalanma ve çatışma ortamı vasat bulacaktır. Bahçeli, SDG'ye 10 Mart Anlaşması'nın gereğini harfiyen yapması çağrısı da yapıyor ve ardından aksi halde Ankara ile Şam'ın ortak iradesiyle askeri müdahalenin kaçınılmaz hale geleceği herkesçe bilinmelidir diyor. Askeri müdahale uyarısında bulunuyor. Bugün tehditkar mesajları konuşuyoruz. Dün ise bizatihi tehdidin kendisini konuşuyorduk. Yani kısa bir hatırlatma yapacağım ve bu koşullar değişti mi değişmedi mi bu konuda kanaati size bırakmak istiyorum. 2016'daki Fırat Kalkan'ı YPG'nin ABD'nin de desteğiyle Menbiç'e girip ardından Afrin'e kadar koridor açma planını önlemişti. IŞİD'e karşı diye pazarlansa da asıl hedefi koridordu ve hedefine de ulaştı. Önemli husus şuydu: IŞİD'e karşı operasyon olarak kurgulandığı ve Amerikan destekli muhalif güçleri rahatlattığı için ABD'nin de desteğini aldı. Sahada Türkiye'nin doğrudan yer alması, askeri olarak yer alması ABD'nin İran, Rusya ve Suriye üçlüsüne karşı planlarına uygundu. Saha baskısı yaratmak ve bu bölgenin Suriye ordusu tarafından tekrar kontrol altına alınmasını önlemek. Amerika'nın önceliği buydu ve Türkiye'nin Fırat'ın batısında olması Amerika'nın işine geliyordu. Türkiye 2018'de Zeytindalı operasyonu ile Afrin'i ele geçirdi, YPG'yi uzaklaştırdı. Afrin, Türkiye'nin desteklediği grupların elinde bitmek tükenmek bilmeyen yağma sahnesine dönüştü. Bölge hala bir suç mahallini andırıyor. HTŞ güçleri kontrolü ele almaya çalışıyor ama bu yağmacı geleneği sürdüren bazı gruplarla orada çatışmalar da devam ediyor. ABD Fırat'ın batısını Türkiye'ye bıraktığı için bu operasyona da karışmadı. Yani Zeytindalı Harekatı'na da karışmadı. Fakat 2019'da Barış Pınarı Harekatı Resul Ayn ve Tel Abyad'dan sonra hemen Amerikan kırmızı ışığına takıldı. Çünkü operasyon Fırat'ın doğusuna yönelikti ve orada da Amerikalılar vardı. Amerikan kırmızı ışığı yüzünden daha sonra Esad henüz iktidardayken demek istediğim Rusların da yardımıyla Şam'la anlaşıp Fırat'ın doğusundaki özerk yapının tasfiyesi işini Suriye eliyle yapma yönünde bir tercihte bulundular. Bu da yürümedi. Şimdi aynı mantıkla HTŞ güçlerini eğitip donatıp bir orduya dönüştürüp bununla Fırat'ın doğusunda sonuç alma planı üzerinde duruluyor. İmralı'daki yeni süreci de Suriye'deki hedeflenen tasfiyeye yardımcı olacağı hesabıyla başlattılar. Durumu İsrail'e bağlamak olası bir askeri harekatın satışını kolaylaştırabilir içeride. Fakat değişmeyen şeyler var. Orada temel faktör veya da aktör hala Amerikalılar. Şimdi askeri harekat tekrar bir seçenekse ya da seçenek haline geliyorsa kaçınılmaz olarak 2019'da yanan o kırmızı ışık çok da değişmişe benzemiyor. Değişen şey, yani demek istediğim yine böylesi bir hamle için Amerikalıların rızasını, yeşil ışığını almaları gerekecek, oraya bakacaklar. Değişen şey öncekinden farklı olarak Trump yönetimi Suriye'yi kazandığını düşünüyor ya da ele geçirdiğini düşünüyor. Colani'ye de bir fırsat vererek ABD ve İsrail'in çıkarlarını teminat altına alabileceği hesabını yapıyor. Bütün hamleleri bu hesap üzerinden gelişiyor. SDG ile ilgili Türkiye'nin hassasiyetlerine daha fazla kulak verdiğini söyleyebiliriz. Ama askeri harekat söz konusu olduğunda kuşkusuz kongre ayağa kalkar, Beyaz Saray'daki havada birden değişebilir.
Pentagon ya CENTCOM hala SDG desteğin güçlü bir şekilde sürdürülmesini istiyor. Bunun için Amerikan karar mekanizmalarını etkilemeye çalışıyor. Sahada ortak askeri tatbikatlarla da bu tutumunu ya da bu pozisyonunu hissettiriyor, gösteriyor. Evet, yani Amerika'nın tutumu Türkiye'nin de Suriye ile ilgili rotasını etkiliyor ya da belirliyor diyebiliriz. İsrail'e gelirsek, İsrail henüz Dürziler için yaptığı müdahale ve masaya koyduğu koşulların bir benzerini ne Aleviler ne de Kürtler için yapmış değil. Bunun tabii ki nedenleri var. Yani olası nedenler. Her şeyden önce Fırat'ın doğusu sonuçta Amerikalıların oyun alanı. Orada ABD varken İsrail'e tavır takınmak düşmez. İkincisi, karşı tarafta da Türkiye var. İsrail aradaki sorunlara rağmen Türkiye ile gerilimi sözden fiiliyata geçirmek istemez kolay kolay. Türkiye'de çıkarları hala çok güçlü. Ayrıca Dürzilere koruma sunmak İsrail'in Güney Suriye'yi tampon bölgeye dönüştürme planına hizmet ediyor. Doğrudan onunla alakalı hızlı sonuç alabileceği bir müdahale alanı var Süveyda gibi. O yüzden bazen bu kıyaslamalar doğru olmayabilir. Elbette koşullar el verirse Güney Suriye tamponunu Ürdün ve Irak sınırları boyunca Fırat'a kadar uzatmayı da canı gönülden isteyebilirler. Yani işte çok konuşulan Davut Koridoru. Ama bunun için koşullar oluşmuş mu? Şu anda oluşmuş değil. Bu bir hala düş. Erdoğan, Trump'la iyi ilişkilerine güvenerek 10 Mart Anlaşması'nın Ankara'nın anladığı şekliyle hayata geçirilmesini bekliyor. Amerikalılardan iyilik istiyor. Ayrıca Jolani ve ekibinin başarısına da bel bağlıyor. Yani buradaki stratejinin iki yüzü var. Bir tarafında Şam, bir tarafında Washington. Ayrıca kendi askeri, siyasi, diplomatik bütün kartlarını da bu durumu etkilemek için kullanmaya çalışıyor. Bir an önce sistemi oturtmalarını, yani Şam'dakilerin bir an önce sistemi oturtmalarını, güvenlik şemsiyesini kurmalarını ve Ankara adına bu misyonu yerine getirmelerini bekliyor Erdoğan. Fakat HTŞ ile ilgili başarı hikayesi de ne kadar gerçekçi diye sormak gerekiyor. Sonuçta evet, Erdoğan bütün yumurtaları HTŞ'nin sepetine boca etti, koydu. Bir tarafta HTŞ'ye ömür biçenler var. Diğer tarafta dışarıda kazandığı destek ve meşruiyetle gücünü daha da pekiştireceğini öngörenler var. Ekonomi yok ama güvenlik yok, gelecek kaygısı çok.
Yabancı şirketlerle imzalanan yatırım anlaşmalarının durumu ne kadar değiştireceği belli değil. Dönenler nasıl yaşayacakları konusunda doğru düzgün hiçbir fikre ya da umuda sahip değiller. Yani bir pembe tablo çiziliyor ama 14 yıl boyunca Suriye çok korkunç süreçlerden geçti ve bunu toparlamak çok büyük bir iş. Tabii ki yaptırımlar kalkıyor. Bu konuda işte dediğim gibi şirketler geliyor. Son Şam'da düzenlenen fuara çok sayıda uluslararası alandan şirketler geldiler, anlaşmalar yaptılar. Bunlar gözümüzün içine sokuluyor. İşte Suriye'de her şey iyiye gidiyor diye. Fakat yerelde insanların içine girildiğinde ya da giren arkadaşlarımızın aktardığı bilgiler ve haberlere bakıldığında durum hiç de öyle değil. Şimdi yani hesap ne? Trump fikir değiştirmezse Suriye konusunda, İsrail müdahale etmezse, HTŞ gücünü tahkim ederse diye başlayan cümleler var ve hesapta bu cümlelerle sarmalanmış durumda. Bu hesabın defosu da şu: HTŞ'nin bizzat kendisi Suriye'nin siyasi ve toprak bütünlüğünü sağlama hedeflerini imkansız kılacak unsurlarla dolu. Her gün yeni bir facia ile karşı karşıya Suriye bunların elinde. HTŞ serseri bir mayın gibi. Evet, Jolani biraz farklı oynuyor, farklı konuşuyor. Muhataplarını temin etmeye çalışıyor. Pragmatist tutumlar sergiliyor. Bunu herkes görüyor. Sonunda ademi merkeziyetçi çözümü düşünmeye başladığını da hissettirdi verdiği demeçlerle. Ama kafasında olan şey tam olarak ne? Kürtleri, Dürzileri ve Alevilerin taleplerini karşılayabilecek şeyler içeriyor mu? Kanaatimce önerdiği şey özerklik değil, daha ziyade yerel yönetimler yasasının biraz daha genişletilmesi, bu haliyle Esad'dan da rol çaldığını söyleyebiliriz. Özetle Suriye'de gelecek hala karanlık. Bugünlük bu kadar. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.